Esenlikler yaşayıcı. Umarım iyisindir. İnimize hoş geldin. Umarım çayın sıcaktır. Ve umarım sen buraya gelip gittikçe hayatı, savaşmayı, sevmeyi, nitelikli nefreti birlikte öğreniriz.
224, I was going out there. 233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50. Follow the radio, it's 5800 Blackwell.
At San Jacinto and Pacific.
Houston, UPS clear. Loud and clear.
Pacific.
2423 live, we'll get the mobile station.
On the income. C7?
Yes, ma'am, we'll be clear, and 233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50.
Bir askeri cephe hattında hayatta tutan en temel şey nedir? Kahraman olma isteği mi? Vatan sevgisi mi? Yoksa döndüğünde kollarına alacağı sevdiceği mi? Hayır. Disiplin ve savaşma dürtüsü. Ucubeliğin, vücut teşhirinin, rezaletin bu denli parladığı bir devirde ortaya bir karakter koydum. Ona kurt dedim. Vakti gelmişti. Onunla konuştum. Onu konuştum. Onu duydum. O beni duydu. Felsefesini yarattık birlikte. Kurt söyledi. Ben konuştum. Ve şimdi inanıyorum ki hepimizin içinde bir kurt var. Ve vaktini bekliyor. Benim kurdum beni bu mikrofonun başına geçirdi. Senin kurdun ne yaptırır bilemem. Bu benim kültüm yaşayıcı. Benim felsefem. Benim cephem. Ucubelerin çağında sesimi duyurmaya çalışıyorum. Videolar yapıyorum. Podcastler kaydediyorum. İşte yaşayıcı. Beni ben olarak işte o zaman hissediyorum. Bu videolar, bu podcastler neden binlerce kişi tarafından dinlenmiyor sence? Yeteri kadar ucube olmadığı için. Güzel bacaklar, iri göğüsler ve çağımızın hastalığı, ayak fetişi. Dünyanın en genel kültürü olmayan boş insanı bile olsanız, bu çağda ayaklarınızı paylaşarak gelir, şöhret, popülarite elde edebilirsiniz. Unutma yaşayıcı. Bu ucubeler çağında, bu frekansta, bu telsizin diğer ucunda isen, bu ucubeliklere karşı açılmış cephede disiplin ve savaşma dürtüsüyle hayatta bekleyen bir askersin demektir. Seni tebrik ederim. Cepheye hoş geldin.
Ne maddi gelir, ne şöhret, ne de popülarite arıyorum. Aslında aradığım yegane şey kendi frekansımdaki insanlar. Kurt vakti gelen insanlar. Kelimelere erişimim yok, bir yarınım yok, bir başlangıcım veya bir bitişim yok, bir sonucum yok. Kendi çalıp söyleyen bir sokak sanatçısıyım. Biliyor musun yaşayıcı, korkmam gereken hiçbir şey yok. Ne bir iş, ne estetik bir görüntü, ne korumam gereken bir para, ne de sahip olmam gereken bir karşı cins. Benim gerçeğim değil bunlar. Ben Emil Cioran tarafından herhangi bir yerde öldürüldüm. Sonrasında Albert Camus tarafından tekrar hayata döndüm. Ve Niccolo Machiavelli tarafından bir kışlada eğitildim. Şiir sever misin yaşayıcı? Ya da unut gitsin. Zaten bir cinnet festivalinin içindeyiz. Ucubeler çağındayız. Hadi çayını tazele. Bir düşün. Bugün neyi doğru yaptım? Neyi yanlış yaptım? Ne yapmamalıyım? Sen Franz Kafka'ya bakma. Hiçbirimiz böcek değiliz. Bizler sadece kalbi kırık, fiyakalı kurtlarız. İyi ve sıkı savaşçılarız. Hani yakışıklı da sayılırız. Hele bir de eti en kanlı yerinden yedik mi? İşte o zaman değme keyfimize. Bir şekilde bu yaşlara geldik. Ne geriye bakabiliriz, ne ileriyi görebiliriz. Yapılacak şey belli yaşayıcım. Anı ısıracağız. Karakteri koyacağız. Nefes alacağız. Sessiz olacağız. Ses, biz olacağız.
Biz ne yaparsak yapalım, hayatın bize başka planları var. Olsun, onu da yaşarız. Bu kanal belki senin için herhangi bir kanal. Belki geçerken uğradın. Ama burası bir kazanım, bir eğitim alanı. Kurt Kışlası. Burada bizim çağımızı anlatıyorum. Sana tavsiyemdir yaşayıcı. Bu sürüde kal. Aslanın yalancı krallığı sirkte biter. Ama bize kimse gösteri yaptırtamaz.
224, I was going out there. 233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50. Follow the radio, it's 5300 Blackwell.
At San Jacinto Pacific. Houston, UPS clear.
Out there.
Loud and clear.
The suspicious person, 4423 live, will get the mobile station.
On the income.
The guy is an old color, I guess an off-white color, parked.
C7.
Yes, ma'am, we'll be clear, and 233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50.
Biliyorum yoruldun. Evet, seni anlamadılar. Evet, haksızlık yaptılar. Evet, kötülük yaptılar. Evet, evet. İşte çağımız yaşayıcı. Yersen de bu, yemezsen de bu. Kaçışın yok. Bu cepheden çıkış yok. Burada motivasyon yok, avlanmak var. Sana açlık vaat ediyorum yaşayıcı. Keskinleştirici, odaklayıcı bir açlık. Onu kullanırsan yenilmez değil, vazgeçmez olursun. Ve vazgeçmeyeceğin şey önce kendin olur. Kurt olmak zor. Ama çağımız daha zor. Ne felsefeye uygun, ne koyacağın o keskin karaktere. Ama iç dünyan için muazzam.
233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50. Follow the radio, it's 5300 Blackwell.
At San Jacinto Pacific. Houston, UPS clear.
Out there.
Loud and clear.
The suspicious person, 4423 live, will get the mobile station.
On the income.
The guy is an old color, I guess an off-white color, parked.
C7.
Yes, ma'am, we'll be clear, and 233 will be clear on the N4. E. Edward, and so we both get a 50.
Umarım seni sıkmadım yaşayıcı. Ki bu umrumda bile değil. Ben konuşurum. Ben ısırırım. Ben severim. Ben yol alırım. Ben kendimi yendim yaşayıcı. Hadi gel, seni de birlikte yenelim. Ben bu çağı yendim yaşayıcı. Bu durumsuzluğu iç dünyamda bir cennete çevirdim. Kurdun cenneti, kurtlar cenneti. Gecemiz güzel olsun yaşayıcı. Her zaman söylerim. Bugünü yaşa. Ufka bak. Utanmaktan vazgeç. Ömür denen tiyatro utanmak için çok kısa. Hadi bir skandal yarat. Çeliş yaşayıcı. Her şeyle çeliş. Şimdilik ölene kadar hayattayız. Bu çağın ucubeliklerine ve rezaletlerine sakın uykuda yakalanma. Nasıl bir hayatı, nasıl bir çağda yaşamak isterdim bilmiyorum. Ben cephemde mutluyum. Bir hayatın nasıl yaşamam gerektiğini düşünerek vakit kaybedemem. Bu podcast'i kimse dinlemezse kendim açar, kendim dinlerim. Kurt Vakti Podcast'i dinledin yaşayıcı. Esen kal, sürüde kal.